Cumhuriyet'in 100. yılına özel planladıkları ikinci seyrinde Kıbrıs'a yelken açan deniz tutkunu kadınların bir araya geldiği Deniz Tutkusu Seyirde ekibi Bodrum'a döndü. Bodrum'da denize ve yelkene gönül veren kadınların bir araya geldiği Deniz Tutkusu Seyirde ekibi geçen 18 Ağustos günü bu yılın ikinci seyri için Tutkum teknesiyle yelken açmıştı. Akdeniz Kıbrıs seyrinde 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı ve 1 Eylül Barış Günü'nü Kıbrıs'ta kutlayan Bodrumlu kadınlar bugün Bodrum'a geri döndü. Kadınlara üniversite öğrencisi genç kızlar da eşlik etti. Milta Marina'ya ulaşan ekip burada yakınları ve arkadaşları tarafından çiçeklerle karşılandı. Kent Haber'e açıklama yapan Kaptan Neşe Hasipek şunları söyledi.
Deniz bizi rahat bırakmadı. Zorlu bir seyir oldu bu sefer.
Evet.
Dalga çok fazlaydı. Dalga 5-6 metre dalgalarla gittik geldik. Kıbrıs'a gittik. 30 Ağustos'ta Kıbrıs'ta 30 Ağustos kutlamaları yaptık. 1 Eylül Barış Günü'nde Kıbrıs'ta yaptık ve bitirdik.
Tekne kaptanlarından Ceyda Güleçyüz ise Cumhuriyet'in 100. yılına özel planladıkları iki seyri başarıyla sonuçlandırdıkları için çok mutlu olduklarını söyledi. Ekipte yer alan öğrencilerden Dilek Küçükerdem, seyre Antalya'dan katıldığını dile getirerek şöyle dedi.
Antalya'dan katıldım ben. Antalya'dan belirli rotalardan geçerek Kıbrıs'a, Kıbrıs'tan da tekrar Bodrum'a gelecek şekilde uğradık. 15 günden fazlaydı tahminimce ama o kadar hızlı akıp geçti ki yol, ben günleri sayamadım açıkçası. Her şey çok güzeldi. Dalgalar zorluydu ama kaptanımız Neşe abla, Ceyda abla o kadar güven vericiydi ki hiçbir zaman şüphe duymadım onlardan. Hiçbir zaman da duymayacağım. Yol zordu, çoğu zaman uyudum. Uyandığım zamanlarda da midem bulandı bir kaptan kızı olmama rağmen. Ama o kadar güzeldi ki her şey rüya gibi 15-20 gündü benim için.
Kaptan Neşe Hasipek mürettebata katılım belgeleri verdi.